Edebiyat yarışmasına var mıyız? Hadi göster kendini diyeceğim. Öğrencilerim arkadaşlar sağdan soldan değişik dönemlerden güzel çıkabilecek sorular soracağım. Bakalım öğrencilerim bunu nasıl yapacak. Ama önce sorulara kendiniz cevap vermenizi istiyorum. Farklı sorular, farklı dönemler, değişik sorularla edebiyat tekrarına başlıyorum. İlk sorum geliyor. Şevvalcığım hazır mısın?
Hazırım hocam.
Çok güzel bir soru bak. Şimdi şöyle düşünelim. Ee, bir şiir var. Bir şiir, divan şiiri, beyitler falan var. Orada bir mısra dikkat çekiyor. Harika bir mısra, manyak bir mısra. Yani o şiirde o mısra gençler dikkat çekiyor. Benzersiz, harika, tek başına bir şiir gibi. Biz böyle mısralara bir şey diyoruz. Şiirde dikkat çeken manyak mısraya ne deriz?
Mısra-ı Berceste diyoruz hocam.
Oo, hemen yazalım. Bir, bunu da arkadaşlar not alalım. Mısra-ı Berceste. Şiir içinde mükemmel bir mısra. Şimdi güzel ikinci soru. iki yaz. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bir mısra söylemiş adam. Şiir değil ha ama şiir gibi. Yani şöyle şiirin içinde bir mısra değil bu. Tek başına bir mısra, manyak bir şiir gibi. Manyak bir mısra. Yani böyle buna ne deriz?
Mısra Azade bu da hocam.
Mısra azade.
Azade.
Ha, hatta şöyle demiştik değil mi? Azat olmuş. Yani azat edilmiş. Kölelikten kurtulmuş. Bu çok önemli. Azade deyince arkadaşlar tek mısra. Şiir içinde değil bu. Ama mısra berceste şiir içerisinde en önemli bir mısra diyoruz. İkinci ve üçüncü sorumu öğrencim Zeynep'e soracağım. Önce kendimiz çözelim. Sorum şu. Şimdi şiirin şekline bakıyoruz. Tamam mı Zeynep? Şiirin şekline bakıyorum. Birimine bakıyorum. Beyit mi dörtlük mü? Biçimine bakıyorum. Ahenk unsurlarına bakarak e, buna bir ad veriyorum. Yani şiirin şekline, biçimine, birimine bakarak verilen ada biz ne diyoruz?
Nazım biçimi.
Nazım biçimi yaz. Üç, nazım biçimi yazalım. Bu çok önemli arkadaşlar. Nazım biçimi. Şiirin biçimine göre verilen adlar. Mesela koşma semai varsa, destan, gazel, kaside, mesnevi, rübai, tuyu, terkiben, tercibet. Peki nazım, biç nazım biçimi dedik. Biz bazen bu nazım biçimlerini konularına göre ayırıyoruz. Mesela koşma var ya koşma. on birli, dörtlük ama ben diyorum ki koşmaya güzelleme, koçaklama, taşlama, ağıt. Ya da kaside var. Kasideye diyorum ki naat, münacat, tevhid. Böyle şiirin konusuna göre biçimlendirmeye ne diyoruz?
Nazım türü.
Nazım türü yaz.
Türü.
Nazım türü. Bunlar çok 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 önemli. Seni de tebrik ediyorum.
Beşinci sorum çıkmış bir redif kafiye sorusu. Tamam mı? Elif hazır mısın?
Hazırım hocam.
Şimdi şiirimiz var burada. Redif var mı? Uyak var mı? Varsa uyak yarım mı, tam mı, zengin mi, tunç mu, ne? Bunu sizlerden istiyorum. Gün olur sürüp beni derbeder. Bu ses rüzgarlara karışır gider demiş.
Şimdi derbeder ve gider var. Derbeder burada kelimenin kökü.
Ha, yani buradaki er eki, er eki ek değil ki.
O yüzden burada değil.
Güzel. Bu kelimenin kökü. Bu
Bu gider, e, kökü git.
er de geniş zaman kipi.
Erde geniş zaman ek.
Yani burada ne arayamayız?
Kafiye arayamayız. Uyak var. Zengin.
Hayır hayır. Kafiye ararız. Redif arayamayız.
<laughs> Redif arayamayız. E, burada zengin uyak
Dur heyecan yapma bir dur. Redif niye arayamayız? Redif niye arayamayız? Redif neydi?
Aynı anlamda olacak.
Anlamları aynı. Bu, bu defa bu elma bu armut. Farklı farklı kelime olduğundan dolayı bir de bu kök olduğundan dolayı redif aramaz.
Arayamayız.
O zaman burada uyak ararsak ne dersin?
Burada üç üç olduğu için zengin uyak olacak.
Ha der der. Yazılışları aynı mı? Aynı. Anlamları aynı mı?
Farklı.
Farklı. O zaman ben buna redif değil ne diyeceğim? Uyak diyeceğim.
Uyak.
Hangi uyak üç olduğundan zengin uyak yazalım.
Zengin uyak.
Yaz Elif. Zengin uyak yaz. Böyle tahtaya kalkmak gerçekten kolay değil yani. Elif yaptı ama burada bazen evet. Evet zengin uyak. Harika. Meseleyi de bu çıkmış soru. Tamam arkadaşlar. Ceren sana şiir türleriyle alakalı soru soracağım. Bir şiir okuyacağım. Hangi şiir türünü bana söyleyeceksin ama önce bir şiir sorayım sana. Ee, lirik şiir neydi? Lirik şiir.
Lirik, aşk, özlem.
Ak şiir. Tamam. Aşk, özlem gibi duygusal şiirler.
Duygusal şiir.
Epik şiir neydi?
Kahramanlık, öğretici,
Kahramanlık. Didaktik, öğretici. Satirik şiir, eleştiri.
eleştiri,
Pastoral şiir.
doğa,
Tamam, dört tane bizim şiir türümüz var. Tamam mı? Evet, bunlara doğru cevap verin. Okuyorum şimdi sana. Bu, bu arada iki bin on dokuzda çıkmış bir soru. İş gelmez elinden gitmez bir kâre, aslında neslinde giymemiş hare. Sandığı gömleksiz duran mekkare, bedestene gelir kaftan beğenmez.
satirik.
Niye?
Kaftan beğenmez diyor.
Ha aslında bak şöyle, adam pejmürde giymesini kuşanmasını bilmiyor.
Hı hı.
Bedestene gelir kaftan beğenmez. Satirik şiir. Aslında burada bir toplumu ya da bir kişiyi eleştiri var mı?
Var.
Kızma var mı?
Hı hı.
Yani giymeyi bilmiyorsun ama kaftan beğenmiyorsun. Kardeşim bu ne biçim iş gibisinden. O zaman biz buna ne deriz?
Satirik şiir.
Yaz. Evet. Harika.
Tebrik ediyorum. Satirik şiir. Okey mi?
Ş.
Ha şu ne?
K.
Güzel abi, çok güzel. <laughs> Öğrencilerim harika. Biraz önce de Elif bakın zengin yani süpersiniz yani. Yedinci sorumuz söz sanatları sorusu. Yine tahtada Şevval var. Evet Şevvalcim. Elinden tut düşenin olsa dahi düşmanın elinden tutun altını çiz. Bu şiirde, bu dizede elinden tut söz öbeğinde sizce hangi söz sanatı var? Bakalım kimler bilecek arkadaşlar. Bak gelmiş gelebilecek güzel sorular, tamam mı arkadaşlar? ÖSYM böyle zaten soruyor. Evet Şevvalcim, senden yorum istiyorum.
Şimdi hocam burada e, iki tane anlam var elinden tutun. Bir, e, bir anlamı gerçek anlamı, gerçek anlamda elinden tutmak var. Bir de mecaz anlamda var elinde tutmak. Burada
Gerçek anlamda elinden tutmak normalde elinden.
evet normal elinden tutmak ama burada e, mecazi anlam kastedilmiş. O yüzden bu kinaye olacak.
Nasıl mecaz anlam elinden tut? Düşmanın daha yardım etme.
Yardım etmek anlamında.
Yani bir kelime iki anlama gelecek şekilde kullanılmış.
Evet ama mecazi anlam kastediliyor.
Ama biz buna ne diyoruz?
Kinaye.
Kinaye. Oo, çok önemli bir sanat kinaye diyelim. Bunu ÖSYM çok ama çok soruyor. Şevval sen de bir öğretmen gibi açıkladın. Tebrik ediyorum seni yani.
Sağ olun hocam.
Tamam. iki bin yirmi A Y T'de bu iki eseri arkadaşlar sordular. Yine soracaklar. Çok çok önemli arkadaşlar. Şimdi sıra öğrenci Umut. Böyle herkesi sırayla kaldırıyoruz Umut. Kaçış yok yani. Tamam mı? Şimdi soruyorum. Sorum şu. Hangi eserimizde, çok önemli bir eser, Türkçenin Arapçadan üstünlüğünü belirtmek için sözlük niteliğinde yazılmış bir eserdir? Türkçe Arapça gibidir. Hatta Arapçadan üstündür. Bu niyetle e, bir eser yazılmış. Eserin adı neydi?
Divanu Lügat-ı Türk.
Divan Lügatü Türk. Kim yazmıştı bunu?
Ee, Kaşgarlı Mahmut.
Sen buraya Divan Lügatü Türk yaz, bildin. Divan Lügatü Türk Şevval. Tamam mı? Yine karşımıza arkadaşlar çıkacak değil mi Elif? Bu çok çok önemli. Peki sen onu yazarken başka bir soru daha sorayım arkadaşlar. O da şu. Bu Türkçenin Arapçadan üstünlüğü. Bir de Türkçenin Farsçadan üstünlüğünü belirtmek için yazılan bir eser var. Bu neydi?
Muhakemetül Lügateyn.
Lügateyn. Lügateyn zaten iki kelime, iki lügat demek. Muhakeme. İki dilin karşılaştırması. Türkçenin Farsça. Muhakemetü Lügateyn kim yazmıştı bunu?
Alişir Nevai.
Ali Şir Nevai. Yazalım. Aferin Umut. Harikasın işte. Muhakemetü Lügateyn, Ali, Şir, Nevai, bu iki kişi ve bu iki eser sınavlarda karşımıza çok çıkıyor. iki bin yirmi sorusu. Not alıyoruz. Unutmuyoruz değil mi? Adem Hoca yine bunları ne yapacak? Soracak yani. Evet, Muhakemetil Lügateyn diyoruz ve Umut seni tebrik ediyorum. Yerine alıyoruz.
Bu sanatçıyı Ö S Y M çok sordu, yine soracak. Tamam mı arkadaşlar? Tanzimat dönemi şairini, sanatçısını bakalım kimler bilecek. Çıkmış sorudaki metne sadık kalacak soracağım. Tanzimat döneminde bu şairliğiyle biliniyor. Tamam mı? Tiyatroları çok var. Elif yirmi dört tane sanırım, yani yirminin üzerinde tiyatrosu var. Tiyatroların bir kısmı nesir, bir kısmı nazım, bir kısmı karışık. Tiyatroların çoğu egzotik, yani yurt dışında geçmiş, tamam mı? Bir de bu adamın tiyatroları sahnelenmek için değil de okunmak için yazılmış. Bir tane söyleyeyim: Macerayı Aşk, Tarık, İçli Kız, Duhteri Hindu Desen. Bu Tanzimat sanatçısı kim? Ö S Y M yine soracak yani. Çok soruyor arkadaşlar. Kim bu?
Abdülhak Hamit Tarhan.
Abdülhak Hamit Tarhan çok önemli. Abo, yazalım. Elif. Abdülhak Hamit Tarhan. Tanzimat'ın hangi dönemi bu? Birinci dönem mi, ikinci dönem mi? Abdülhak Hamit Tarhan bir mi iki mi? İkinci dönem. Birinciden iki vardı. Şinasi, Ziya Paşa, Namık Kemal vardı. Tamam mı? Unutmayalım. Abdülhak Hamit Tarhan. Vay, hatasız yazdım bu sefer. Evet, tamam. Elif'i biliyorsun değil mi? <laughs> Kamera arkasında mecalisün nefaise mefailün nefis mi demiştin?
Evet.
Evet, hiç unutmuyoruz değil mi? Mefailün nefis. <laughs> Unutamayacağımız bir kamera arkası anı olmuştu. on birinci sorumuz. Evet, Şevval hazır mısın?
Hazırım hocam.
Şimdi bak. Bu sanatçı şair. Tamam mı? Servet Fünun döneminin şairlerinden. Servet Fünuncular genelde arkadaşlar bireyseldi, sanat sanat içinde ama bunların içerisinde tek ama tek toplumsal içerikli şiirler yazmış bir şair. Kara Bir Gün makalesi var.
Hı hı.
İstanbul'un işgalinde protesto etmiş, Malta'ya sürülmüş.
Evet.
Bu Kara Bir Gün makalesi aslında çok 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 önemli yani. Bu arada makalenin M'si küçük yazacak değil mi?
Evet hocam.
Tamam. Daha Üst Silah şiiri var meşhur. Namık Kemal üslubu. Hatta biz buna ne diyoruz?
Servet-i Fünun Namık Kemal'i.
Servet Fünun Namık Kemal. Onun üslubu var yani böyle. Kahramanlık, yiğitlik. Firak-ı Irak şiiri de buradaki F büyük olacak değil mi?
Zaten büyük yani.
Büyük mü? Ha tamam.
Evet, şey yapayım da.
<laughs> Evet Şevval tamam. Evet, bu sanatçımız kim arkadaşlar? Ö S Y M sorabilir. Denemelerde de çok gelir. Bize Şevval açıklasın.
Süleyman Nazif hocam.
Hemen yazalım. Servet Fünun döneminin Namık Kemal üslubu toplumsal içerikli şairi Süleyman Nazif'tir. Unutmayalım, yine sınavlarda gelebilir. Öğrencim Zeynep. Şimdi ee, arkadaşlar çok çok önemli. Bunu Ö S Y M çok soruyor. Maddeleri söyleyelim mi? Şiirde ahenk ve müzikalite bu sanatçımızın şiirlerinde olmazsa olmaz. Ahenk ve müzik. Tamam mı? Sembolizmin ilk temsilcisiymiş. Yani sembolizme ait özellikleri taşıyan ilk şiiri edebiyatımızda bu vatandaş yazmış.
Hecenin bir ölçü olmayacağını söylemiş. Yani heceyle hiç şiir yazmamış.
Yazmam.
Bütün şiirleri aruzla, Servet-i Fünun aslında ipucuyu verdim. Şiirde duyulmamış, yani bu ana kadar Türk şiirinde duyulmamış tamlamalar, ağır sanatlı bir dil kullanmış. Servet-i Fünun da ikinci önemli şair. Birinci değil, ikinci önemli şair. E, hiçbir eserinden bahsetmedim. Eserini bilmeden bazı öğrenciler eseri ezberleyip geçiyor. ÖSYM bazen esersiz önemli özellikleri soruyor böyle olduğu gibi. Sizce bu Servet-i Fünun döneminde bahsettiğim kişi kim olabilir?
Şimdi e, hecenin bir ölçü olmadığını söylediği için bu Tevfik Fikret olamaz. Çünkü Tevfik Fikret hece kullanmış.
Hangisi? Neyi kullanmıştı? Hadi bakalım.
Şermin.
Şey, aferin çak. Vallahi bu işte ya. Bak Şermin değil mi? Kardeşinin kızı için yazmış Şermin. Evet.
E, Ce- e, Süleyman Nazif de olamaz. Çünkü o da heceyi kullanmış.
Evet değil mi? Cenk Türklerin bir şey vardı böyle şey, heceyle yazdı. Süleyman Nazif olamaz. O, oradan yakaladın. Hı hı.
Evet ve e, ikinci önemli şair diyor. En önemli şair de Tevfik Fikret. O yüzden bu Cenap Şahabettin.
Yaz Cenap Şahabettin. Aslanım Zeynep benim ya. Şahabettin. Olay bu işte. Tamam mı? Önemli ÖSYM soracak yine bak. Bunu soracak. Bu özellikleri hemen not alalım. on üçüncü sorumuza geldik. Güzel yine bir soru. Evet. Ha, şeyden bu Tanzimat Edebiyatı'ndan. Şimdi özellikleri arkadaşlarımıza soralım. Bu ünlü, önemli sanatçımızın asıl adı Ömer'miş. Tamam mı? Edebiyatımızda ilk köy şiirini yazmış. Eski edebiyat taraftarlarının savunucusu olarak algılanmış. Tamam mı? Ahmet Mithat'ın damadı Recaizade'nin kavgacısı. Tamam mı? Ahmet Mithat'ın damadı Recaizade ile meşhur bir tartışması var. Bu sanatçı hem doğuya hem de batıya çok iyi vakıf. Şiirlerinde sentez yapmış Yahya Kemal gibi yani böyle. Her iki unsurlara da kullanmış. Islahat-ı Edebiye şey bunun. Edebiyat kitabı. Meşhur edebiyat kitabı. Bu kadar özellik verdim. Yani bir öğrenci bunları bilmesi lazım. Elif bize şöyle ek bilgi ver bakalım. Ne diyeceksin bize?
Edebiyatımızdaki ilk köy şiiri Köylü Kızların Şarkısı olacak.
Çok, oo, çok güzel. Evet. Başka ne dersin?
Ee, Recaizade ile tartışması Ze- Recaizade'nin zemzemesine karşılık olarak yazıyor.
Neyi?
Muallim Naci'nin Demdeme oldu.
Ha, ne yazıyor? Demde. E, Recaizade Zemzeme, Muallim Naci Demdeme yazmış. Güzel yani.
Da zaten Muallim Naci olacak.
Değil mi? Evet, ondan yazalım. Muallim Naci. Muallim Naci. İsimler de harika değil mi arkadaşlar? Gülme Şevval. Allah Allah. Muallim Naci dedik. Tebrik ederim seni. Çok güzel. Gülmeden ve yanlış yazmadan bitirdin yani. <laughs> Elif'i seviyoruz ya. Bugün de şık giymişsin ha.
Teşekkür ederim hocam.
Tamam. Diğer soruya geçeceğiz. on dördüncü ve on beşinci yani son sorumuz. Bununla videoyu bitireceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Bu arada yorumlarınızı, destek yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hem gençlerimizin emekleri hem bizim çabamız arkadaşlar. Şimdi on dördüncü sorum Ceren şu.
Senden bir şiir adı istiyorum. Bu edebiyatımızda çok önemli. Servet-i Fünun şiiri de çok önemli bir şiir. Şiirin adı önemli. Sınavlarda çok geldiğinden dolayı. Şimdi şiirin orijinal adının kelime anlamı karnameleri. Tamam mı? Yani karnameleri anlamında bir şiir. Bu şiirde hayal hakikat çatışmasının işlendiği bir şiir. Yani Servet-i Fünun döneminin özet, Servet-i Fünun dönemini özetleyen, Servet-i Fünun şairlerinin ruh hallerini, psikolojisini anlatan bir şiir. Hayal hakikat çatışması. Tamam mı? Ondan sonra tabiatı ve karın yağışını çok güzel tasvir ediyor. Servet-i Fünun şairlerinden. İpucu da vereyim. Bu, bu sanatçı hiç heceyi kullanmamış, ağır bir dil kullanmış. Bu sanatçımız kim ve şiirin adı ne?
Elhan-ı Şita Cenab Şahabettin.
Yazalım. Elhan-ı Şita. Bu çok önemli arkadaşlar. Elhan-ı Şita. Ne demek kelime anlamı? Elif?
Şita kış demek.
Şita kış demek karnameleri. Evet. Karnameleri Cenab e, Şahabettin. Tamam mı? Çok güzel. Şimdi bu mantıkta ben bir soru daha soracağım. Cenab Şahabettin Elhan-ı Şita'da bu şiirde bazen böyle bir kelime bir kelimeyi dizenin sonuna bırakmamış da bir alt dizeye atmış. Yani koca dize bir kelimeden oluşuyor. Karlar. Yani dizeden diziye atlamış. Bazı dizelerde kelimeyi cümlenin ortasına başlatmış, diğer cümlenin ortasında bitmiş. Tamam, yani böyle uzun kısa, uzun kısa, uzun kısa, uzun tek kelime, uzun uzun kısa kısa serbest müstezatta böyle dizeden dizeye atlama, işte şiiri düz yazıya yaklaştırma. Ya biz ne diyoruz? Şiirdeki bu özelliğe biz ne diyoruz? Yani kelimenin bir mısraya aktarılması.
Anjen Human.
Anjan Buman yaz. Anjan Buman. Arkadaşlar bu da çok çok önemli. Servet Fünun döneminde bu şiir düz yazıya yaklaştırılmış. Tamam mı? Bu Elhan-ı Şita'da bunu çok görürsünüz. Çok güzel bir şiir. Mesela on dört kelimelik bir mısra. on beşinci mısra neye geçiyor? Karlar. Ya o karları yukarıya atsana. Yok. Anjambuman yapacağım demiş yani.
Hı hı.
Tamam arkadaşlar. on beş soru çözdük. Tahtaya kalkan tüm arkadaşlarımı, öğrencilerimi tebrik ediyorum. Sizden de destek yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz videoların devamı için yorum, beğeni, paylaşma çok önemli. Herkese saygılar.